Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere 2022 yılında belli olan 65 yaş aylığı ve engelli aylıklarından bahsedeceğim. Herkes belli oldu ama net kaç kuruş şeklinde eline geçeceğini bilmiyor. Ben bunun hesabını sizlere göstereceğim ve hesapladım. Elinize ne kadar kuruşu kuruşuna kaç kuruş alacağınızı hem engelli hem de 65 yaş aylığı olarak sizlere anlatacağım ve öncesinde de kısa bir kimler alabilir, kimler alamaz ondan bahsedeceğim. Şimdi hep birlikte buna bakalım. Kimlere muhtaçlık aylığı ödenmez? Hemen onu söyleyeyim. 2022 sayılı kanun kapsamına giren engellilerden veya aylık bağlanacak engelli yakınlarından her ne nam altında olursa olsun her türlü gelirler toplamı esas altına almak suretiyle hane içerisinde kişi başına düşen ortalama aylık gelir tutarı 16 yaşından büyükler için belirlenmiş olan asgari ücretin aylık net tutarının üçte birinden fazla olanlar ile aynı tutardan fazla gelir sağlaması mümkün olan kimseler muhtaç kabul edilemez ve kendilerine aylık bağlanamaz. Ayrıca 2828 sayılı kanun hükümlerine göre harçlık ödenenler de muhtaç olarak kabul edilemez ve kendilerine bu kanun hükümlerinde aylık bağlanamaz. Dediğim gibi 2022 sayılı kanun bu engellilerle ilgili kanun ve 2828 sayılı bu da harçlıklarla ilgili kanun. Bu iki kanun kapsamında kimlerin alıp alamayacağı ayrıntı olarak yazılmış ve bu yıl itibariyle de 4253 TL olan asgari ücretin üçte birinden fazla olanlar gelirleri alamıyor. Buradan da ise kimlerin yaşlılık aylığı alamayacağını, yani 65 yaş aylığı diğer adıyla bunu alamayacakları söyleyeyim. 65 yaşını doldurmuş olsa da aylık bağlanabilmesi için her ne nam altında olursa olsun kendisine ve eşine ait her türlü gelirler toplamı esas alınmak suretiyle kişi başına düşen ortalama aylık gelir tutarı asgari ücretin aylık net tutarının 1/3'ünden fazla olanlar ile aynı tutardan fazla gelir sağlanması mümkün olan kimseler muhtaç kabul edilemez ve kendilerine aylık bağlanamaz. Buna göre yaşlı aylığının belirleyici tutar 4253 lira 4 kuruş, yani 40 kuruş bölü 3 1417 lira 80 kuruş TL'dir. Bu tutardan fazla kişi başı geliri olanlar aylık bağlanamaz. Dediğim gibi bu yıl itibariyle asgari ücret 4253 TL'ye yükseldi. Bu yükselmesiyle birlikte daha çok kişinin yaşlılık aylığı ağlanması sağlandı. Bu da 1417 TL'dir. Maaşların nasıl hesaplandığından da birazcık kısaca bahsetmek istiyorum. Bu 2022 yılında Bildiğimiz gibi katsayılar var. Memur aylık katsayısı ve göstergeler. Bu gösterge ve katsayıların çarpımıyla maaşlar belirleniyor. Yani maaşların ödeneceği tutarı belirleyen iki unsur vardır. Bunlardan birincisi gösterge, ikincisi ise aylık katsayısıdır. Bu kapsamda 2022 yılı için belirlenen yeni gösterge ve katsayıların çarpımıyla maaşlar hesaplanmıştır. Şimdi ben bunları çarptım, hesapladım. Kuruşu kuruşuna engellilerin ne kadar alacağını, yaşlı 65 yaş aralığının ne kadar olacağını, işte %69'a kadar ki olan maaşın ne olduğu, 18 yaş altının ne olduğu, bunları hesapladım. Sizlerle kuruşu kuruşuna paylaşacağım. 18 yaş altı engelli yakını aylığı. Bu 18 yaş altında olan çocuklar bakmakla mükellef olan aile yakınlarının almış olduğu maaşlar. Bu 3502 katsayısıyla 0,23 54 54 69 memur katsayısı, maaş katsayısı, pardon şu gösterge, bu katsayı arkadaşlar. Bunun ikisinin çarpımıyla çıkan rakam 824 TL 56 kuruş. Yani 18 yaş altı engelli yakını olanların bakan kişiler 824 TL 56 kuruş aylık olarak alacaklar. Engel oranı %40 ile 69 oranında olanlar, bunu ikiye ayırmışlar. 69'dan da 100'e kadar olanlar var. Engelli oranı. Ona engelli vatandaşlarımız zaten biliyor. Yine bunun 3502 kat sayısıyla 0,23 54 54 69 göstergenin çarpımıyla 824 TL 56 kuruşluk bir maaş alacaklar. Dediğim gibi yine engel oranı ise %70 ve üzeri olan engelli vatandaşlarımızın alacağı maaş ise 5253 çarpı 0,23 54 54 69 çarpımıyla 1236 TL 84 kuruş bir maaş alacaklar. Yine yaşlılık aylığı ise 4387 çarpımıyla 0,23 54 54 69'luk göstergenin çarpımıyla 1 milyar 32 TL 93 kuruşluk bir zam alacaklar. Dediğim gibi bunları sizlere şöyle tekrardan göstereyim. 18 yaş altı alanlar 824 TL 56 kuruş. %40 ile 69 arası olanlar 824 TL 56 kuruş. Yine engel oranı %70 ila %100 arası olanlar 1236 TL 84 kuruş. Yine yaşlılık aylığı alanlar 1032 TL 93 kuruş maaş alacaklar.
Dediğim gibi net alacağınız rakam bu. Yani son kuruşuna kadar. Bu K cetveli denen bir cetvel var hesaplamada. Onunla hesaplanmadı. Bu diğer katsayı ve göstergelerin çarpımıyla bu yıllık olarak değişiyor bu memur maaş katsayısı ve göstergeleri. Bunun çarpımıyla rakamlar ortaya çıkıyor. Dediğim gibi alacağınız maaşlar bunlar. Hesabınıza aylık olarak mütakip dönemlerde yatacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.